Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlere güzel bir deneme ayarladım. ÖZDEBİR Yayınları TYT Deneme Sınavı 4'ün tarih sorularının çözümünü yapmaya çalışacağım. Yine arkadaşlar bu denemeyi MSÜ sınavına girecek olan öğrenci arkadaşlarımız da dinleyebilir. TYT ile arkadaşlar MSÜ'nün soruları format olarak aynı. Fakat biraz daha MSÜ'de bilgiye kaçabiliyorlar. Bilginiz olsun. Peki hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Rauf Bey'in memlekette asayişin korunmasını Mondros Ateşkesi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisinin uygulanmasını önlemek için istediği söylenebilir denmiş. Burada arkadaşlar hemen şu kavramı çizelim. Asayişin korunması ifadesini çiziyoruz. Peki soruya bakalım. Osmanlı Devleti adına Mondros Ateşkesi'ni imzalayan Bahriye Nazırı Rauf Bey basına. Burada arkadaşlar Bahriye Nazırı yani Osmanlı Devleti'nin denizlerinden sorumlu olan bir yetkili, bir bakan diyelim Rauf Bey için. İmzaladığımız mütareke sonucunda devletimizin bağımsızlığı, saltanatımızın hukuku bütünüyle korunmuştur. Bu mütareke iki kuvvet arasında yapılabilecek bir savaşa son verme niteliğindedir. Sizi temin ederim ki İstanbul'umuza bir tek düşman askeri çıkmayacaktır. Yalnız şurası önemli ki memleketimizde asayişi korumalıyız. Aksi olursa her şeyi kaybetme tehlikesi de vardır açıklamasını yapmıştır. Burada arkadaşlar bize sorulan anahtar kelimeleri, kavramları çizmeye çalıştım. Yani basına verdiği açıklamada Rauf Bey neden asayişin korunması ile ilgili ifadeyi önemsemiş, bu tip bir açıklama yapmış, bize bunu sormuşlar. Şimdi arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması'nın hiçbir maddesi bizim lehimize değil. Hepsi bizim aleyhimize. Fakat arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması'nın en ağır maddesi dersek arkadaşlar bu 7. maddedir. Bunu unutmayın. Peki 7. madde arkadaşlar neydi? Hemen bakıyoruz E seçeneği. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede görürlerse diledikleri stratejik noktayı işgal edebilecekler. Arkadaşlar bu cümle ucu açık bir cümle. Yani bir yer belirtmiyor. İstanbul, Ankara, İzmir, işte Musul'dur vesaire gibi. Yani asayiş korunmazsa İtilaf devletleri bu maddeyi gerekçe göstererek Osmanlı Devleti'nin hemen hemen her tarafını işgal edebileceklerdi. Rauf Bey'in arkadaşlar gönderme yaptığı anlaşma hükmü E seçeneği diyebiliriz. Aramış olduğumuz E seçeneği oldu cevap olarak.
Peki diğerlerini arkadaşlar hemen şöyle kısaca bir açıklayıp size bilgi vereyim. Yani bunlar da yine Mondros'un hükümleri. Çanakkale ve İstanbul Boğazları derhal açılacak, bölgedeki istihkamlar işgal edilecek denmiş. Arkadaşlar bu madde egemenliğimizi sınırlayan bir maddeydi. Yani İstanbul ve Çanakkale Boğazı Osmanlı Devleti'nin denetiminde olması gerekiyor. Eğer buraya İtilaf Devletleri denetim altına alırlarsa Anadolu ve Avrupa arasındaki bağlantı ne olur? Jeopolitik önem olan bir yer elimizden gitmiş olur. Bu bağlantı da kopmuş olur diyelim. B'ye baktığımız zaman haberleşme araçları İtilaf Devletlerinin denetimine verilecek. Burada ise arkadaşlar elinizde kalem varsa şu kavramı yazabilirsiniz. Organize direnişi engellemek amacıyla ne yapmışlardır? Bu maddeyi bize kabul ettirmişlerdir. C'ye bakıyoruz. Osmanlı Devleti elindeki esirleri serbest bırakacak. Yani benim elimde, Osmanlı elinde İngiliz, Fransız askerleri var. Bunları serbest bırakıyorum. Askeri bir hüküm, askeri bir madde diyebiliriz. D'ye bakalım. Kömür, petrol ve bunun gibi kaynaklar İtilaf devletlerine açılacak. Yani İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'ni bir ham madde kaynağı olarak görmüş. Yani Osmanlı Devleti'nin kaynaklarını sömürmek istemiştir diyebiliriz bu maddeye bakarak. Hemen arkadaşlar geçiyoruz ikinci sorumuza. Buna göre kurulan komisyonun aşağıdakilerden hangisini gözettiği savunulabilir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar soru kökeni olumlu bir ifade. Neye bakacağız buraya? Verilen bilgilere bakacağız. Mustafa Kemal Paşa Latin alfabesinin incelenmesi için bir komisyon kurdurmuş. Komisyonun çalışmaları sonucunda Yeni Türk alfabesinde Latin alfabesinde yer alan X, W, Q gibi harflere yer verilmezken alfabeye orijinal Latin alfabesinde olmayan Ç, yumuşak G, I, Ş, Ö, Ü gibi harfler eklenmiştir. Şimdi arkadaşlar verilen bu bilgiye bakarak hemen A'ya bakalım. Yeni Türk alfabesinin harf sayısını azaltmayı denmiş. Şimdi arkadaşlar zaten ekleme yaptığımız görülüyor burada. Ç, I, Ş vesaire gibi. Yani burada azaltma değil sanki bir artış söz konusu. Yani aldığımız bir alfabeye ekleme yapmışız. Peki C'ye bakalım. Türk dilini yabancı dillerin etkisinden kurtarmayı. Yani burada arkadaşlar bir örneklem yok. Yani yabancı bir kelime, kavram atılmış, yerine Türkçe bir kelime kullanılmış. Yani bu tip bir ifade söz konusu değil. Bunu da buradan alamayız.
Tamamen özgün yeni bir alfabe oluşturmayı denmiş. Şimdi arkadaşlar tamamen kelimesini çiziyorum. Özgün kelimesini çiziyorum. Bu kelimeler bizim için önem arz ediyor. Özgün yani bize has, bize özgü olması gerekiyor. Bir de tamamen demiş arkadaşlar. Zaten biz bu alfabeyi nereden almışız? Avrupa'dan. Avrupa'dan aldığımız bir alfabe nasıl özgün olacak? Bu pek de mümkün değil arkadaşlar. O yüzden D seçeneğini de eledim. Geldik E'ye bakıyoruz. İslam dünyasıyla ortak bir alfabe kullanmayı denmiş. Arkadaşlar İslam dünyasının genel olarak kullanmış olduğu alfabe hangisi? Arap harfleri yani Arapça diyelim. O halde biz bu alfabeyi nereden aldık? Batı'dan aldık. Dolayısıyla İslam dünyasıyla bir alakası yok. Peki şimdi geldik B seçeneği diyelim. Yeni alfabeyi Türk gramerine ve ses yapısına uygun hale getirmeyi. Şimdi arkadaşlar Türk gramerinde ses yapısında X, W, Q gibi kavramları kullanmıyoruz. Örneğin arkadaşlar bunların yerine kullandığımız kelimeler, kavramlar var diyelim. Yine arkadaşlar Avrupa'da olmayıp bizim gramerimizde olması gereken bazı harfler var. Bunları da biz ne yapmışız? İlave etmişiz. Dolayısıyla arkadaşlar yukarıdaki yapılan düzenlemenin temel amacı B seçeneği diyoruz. Bunu da böyle işaretleyelim. Peki şimdi geçelim 3. sorumuza. Bu bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar burada hemen olamaz ifadesini çiziyorum. Yine ne yapacağız? Parçaya bağlı kalacağız. Çeşme baskını denilen olayın ardından Kaptanı Derya, yani Osmanlı Devleti'nin denizlerinden sorumlu olan kişi Hasan Paşa'nın önerisiyle 1775 yılında Mühendishane-i Bahri Hümayun İstanbul'da kurulmuştur. 1. Abdülhamit döneminde açılan bu okulda öğrencilere burs ve okulun adının bulunduğu Padişah Tuğralı madalyalar verilmiştir. Okulun ilk hocaları Hasan Paşa ve Fransız mühendis Baron de Tott'tur. Dersler için gereken bazı kitaplar ve aletler Fransa'dan getirilmiştir denmiş. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilere göre baktığımız zaman A. Islahatlarda Avrupa'dan örnek alındığı ifadesi var. Evet, Avrupa'dan getirilen kitaplardan, aletlerden bahsetmiş. Yani Fransa, bunu alabiliriz. Baron de Tott ki Fransız kökenli. Dolayısıyla burada bir batı tarzı ıslahattan bahsediyoruz. Geldik B'ye bakalım.
Gençlerin yeni açılan okula özendirilmek istendiğinin, yukarıda arkadaşlar altlarını çizmeye çalıştım. Hemen bakabilirsiniz. Öğrencilere burs verilmiş mi? Evet. Peki padişah tuğralı madalyalar verilmiş mi? Evet. O halde bunlar arkadaşlar ne olur? Öğrencileri teşvik eder, destekler diyelim. Geldik diğer bir madde. D'ye bakalım. Mühendishane-i Bahri Hümayun'un modern bir eğitim kurumu olduğunun. Burada arkadaşlar Batı örnek alınmış mı? Evet. Fransızlar etkilenilmiş mi? Evet. Dolayısıyla burada bir modern bir çalışma var mı? Var diyebiliriz. Bunu da aldık. Geldik E'ye bakıyoruz. Çağdaş askerlik bilgisi bulunan subaylar yetiştirmek istenmiştir. Evet, Batı etkisiyle, Fransa etkisiyle Osmanlı Devleti'nin ihtiyaç duyduğu subaylar yetiştirmek amacıyla ne olmuş? Böyle bir askeri okul açılmıştır diyelim. Peki geldik C seçeneğine. Sivil eğitimin bir devlet politikası haline getirilerek ülke geneline yayıldığının denmiş. Burada arkadaşlar çizmemiz gereken anahtar kelime şu: ülke geneline yayıldığının diyor. Peki yukarıda çizmiştim. Bir kez daha çizelim. Bu okul nerede açılmış? İstanbul'da. Peki İstanbul haricinde işte Balkanlarda, Anadolu'da, işte Ankara, İzmir, Kahramanmaraş veya buna benzer herhangi bir yerde okul açılımı var mı? Yok. Yani ülke geneline kapsayan arkadaşlar bir okul çalışması söz konusu değildir. O yüzden biz C seçeneğini burada örnek olarak gösteremeyiz. Yani ulaşamayacağımız seçenek arkadaşlar C seçeneği olacaktır. Peki geçelim şimdi ise dördüncü soruya. Bu bilgilere bakılarak Karahanlılarla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılamaz denmiş. Peki verilen bilgilere bakalım. Satuk Buğra Han'ın İslamiyet'i kabul edip Abdülkerim adını almasıyla birlikte Karahanlılar Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti haline geldi. Bunu arkadaşlar altını çiziyorum. Siz de not alabilirsiniz. Karahanlılar Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti. Eğer siz arkadaşlar ilk Müslüman Türk boyu derlerse bu Karluklardır. Yine ilk Müslüman Türk devleti ifadesi olarak sorulursa bu da İtil Bulgarlarıdır. Burada arkadaşlar Orta Asya ifadesine dikkat çekiyorum. Notunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Peki devam ediyorum. Satuk Buğra Han Semerkant'ta cami, medrese, kütüphane ve özellikle felçli hastaların kalabileceği bir hastane yaptırdı. Bunlar için zengin vakıflar tahsis etti. Karahanlı medreselerinde öğrenciler parasız barınıyor ve yemek yiyor. Ayrıca kendilerine belli bir harçlık da veriliyormuş. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilere baktığımız zaman hemen B'den başlayalım. Kültürel bir değişim sürecine girildiği.
Hemen bakalım. Satuk Buğra Han bir isim değişikliği yaşamış mı? Abdülkerim ismini almış. Peki İslami anlamda İslam kültürünün etkisiyle cami, medrese gibi kurumlar açılmış mı? Evet. Burada bir kültürel değişim söz konusu diyebiliriz. Geldik C'ye bakalım. Eğitim ve öğretimin devlet tarafından desteklendiği diyor. Şimdi vakıflar kurulmuş. Öğrencilere parasız eğitim verilmiş ve bunlar arkadaşlar barındırılmış, yemekleri verilmiş. Hatta bunlara harçlıklar dahi verilmiş. Yani bir devlet desteği var mı? Var. C'ye ulaştık. Peki D'ye bakalım. Bayındırlık faaliyetlerine önemsendiği. Arkadaşlar bayındırlık imar, iskan, mimari ile ilgili bir çalışmadır. Yukarıdaki bilgilere baktığımız takdirde yukarıda cami, medrese, kütüphane, hastane gibi yapılardan bahsediyor mu? Evet. Demek ki bayındırlık faaliyetleri burada vardır diyebiliriz. E'ye bakalım. Sosyal devlet anlayışına uygun çalışmalar yapıldı. Yine arkadaşlar yapılan cami, medrese, kütüphane, hastane gibi vakıf eserlerine bakarsak bunlar kim için yapılıyor? Halk için yapılıyor. Yani halk için yapılan bu tip çalışmalara biz sosyal destekler diyebiliriz. Bu da sosyal devlet özelliğinin bir göstergesidir diyoruz. Peki geldik şimdi ise arkadaşlar A seçeneği diyelim. Her alanda altını çiziyorum arkadaşlar. Türkçenin kullanılmasına özen gösterildiği. Şimdi yine burada Türkçe'de çizeyim. Yukarıdaki verilen bilgilere baktığımız zaman arkadaşlar dille ilgili, Türkçe ile ilgili yani genel bir açıklamadan bahsetmiyor. Evet, medreseler var ama medresenin dili anlamında bir açıklama söz konusu değil. Biz şunu biliyoruz. Evet, Karahanlı Devleti'nde Türkçe ön planda. Fakat verilen bilgilerde Türkçe ibaresi yok. Bir de geçtik arkadaşlar, her alanda demiş. Yani siyasi, sosyal, ekonomik, toplumsal birçok alanda Türkçe ön plandadır ifadesi var. Yani verilen bilgilerden biz bu bilgiye ulaşamayız. Bu yüzden aramış olduğumuz cevap A seçeneği olacaktır. Geldik arkadaşlar şimdi ise son sorumuz 5. soruya. Bu bilgilerden hareketle ilk Türk toplumları ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Yine burada arkadaşlar anahtar kelimeleri hemen çizmeye çalışalım. Ulaşılabilir, olumlu bir ifade. Bu bilgiler demiş, parçaya bağlı kalacağız. Bize kimi sormuş? İlk Türk toplumlarını, yani Hun, Göktürk, Uygur gibi İslamiyet öncesi Türk devletlerini sormuş diyelim. Peki buradan arkadaşlar şimdi hemen parçaya bakalım.
Konar göçer yaşam ilk Türk toplumlarına özgü bir sanat anlayışının oluşmasını sağlamıştır. Konar göçer çizelim. Hayvancılık temel geçim kaynağı olduğu için Türklerin sanat eserleri, kemer tokaları, hançer kabzası ve at koşum takımlarının pars, kaplan, aslan, kurt, at, koyun, kartal gibi hayvan figürleriyle bezenmesi şeklinde oluşturulmuştur. Ayrıca bu dönemde keçe çadırlar ve yünden kilimler de dokunmuştur ifadesi var. Yani Türkler arkadaşlar konar göçer olarak yaşamışlardır. Temel geçim kaynakları bunların hayvancılıktır ve dolayısıyla bu gibi uğraşlardan dolayı da farklı sanat eserleri yapmışlar. Bize bunlarla ilgili ulaşabileceğimiz bir ifade sorulmuş diyelim. Peki bakalım. 1. Sanat eserlerinin taşınabilir eşyalardan oluştuğu. Şimdi arkadaşlar neredeydi? Kemer tokaları çizebiliriz şurada. Hançer kabzası, at koşum takımları, bunlara bakarsak bunlar taşınabilecek eşyalardır. Bunu buradan çıkarabiliriz verilen bilgilerden. Peki 2'ye bakalım. Sosyal yaşam tarzlarının gündelik kullandıkları eşyaları belirlediği. Türkler konar göçer mi? Evet. Hayvancılıkla uğraşıyorlar mı? Evet. Konar göçer olduklarından dolayı taşınabilir eserler yapmışlardır. Şimdi hayvancılıkla uğraştıkları için de at koşum takımları veya gördükleri, bildikleri hayvanların figürlerini yapmışlardır? Süsleme sanatı olarak kullanmışlardır. Bunları da yine günlük hayatlarında uğraş olarak da göstermişlerdir diyebiliriz. Bu yüzden arkadaşlar 2'ye de ulaşabiliriz. Peki 3'e bakalım. Dini inançlarından dolayı bazı hayvanlara kutsal anlamlar yükledikleri denmiş. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilere baktığımız zaman hemen burada pars, kaplan, aslan, kurt, koyun, kartal gibi hayvanlardan bahsediyor. Ama arkadaşlar bu hayvanların dini anlamda kutsal olmalarından bahsetmiyor. Yani sadece bu hayvanların figürlerinin kullanılmasından, yani sanat olarak yapılmasından bahsediyor. Yani din anlamıyla bunların kutsallığından bahsetmediği için 3'ü alamayız. Doğru cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 olacaktır. O yüzden cevabımız C seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, her hafta size bu şekilde yeni seçkin yayınlardan soru çözmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sınavlarda başarılar dilerim.